Arkadaşlar şöyle en baştan başlamak zorunda kaldık.
Evet.
Yanlışlıkla ben kapadım galiba. Benimki şurada şöyle duvarı boyadı. Şu siyahın yanında.
Benimki de şu.
Şu hem bu Çınar'ın bir de şuradaki.
O benim değil. O O senin.
Ha doğru.
Atıyorum.
Şurada.
Oo, Boyadı bak.
Boyadı mı? Ha.
Bize bak.
Oraya gösteremedim arkadaşlar ama yani biraz zordu.
Bunu ben yaptım arkadaşlar.
Evet. Bayağı iyi olmuş bence.
Bak şunu. Ay şunu. Bunu ben yaptım.
O ortadaki.
Evet.
Oha. Uçmuş. <laughs> Bir şeye bakacağım.
Hiç olmadı.
Bana geldi.
Ama hiç olmadı.
Bir daha
Bunun kalem tıraşını açalım. Dur bir saniye.
Başlattık arkadaşlar. Şimdi şöyle gösteriyorum. Kağıt nerede?
Burada ya Şafak.
Ha, şurada yukarıda. Biraz
Ya of ya, buraya yaptım.
Şu yukarıya.
Şafak hiç gözükmüyor ki. Sen böyle göster.
Şöyle.
Dur. Ben gösteriyorum. Buraya arkadaşlar.
Ne yaptınız benim terliklerimi ya?
Arkadaşlar böyle birisi terlik istiyorken biz oyunumuzu oynuyoruz. Tamam, Şafak'ta sıra. Şafak yap.
Kalem nerede?
Ben senin.
Kalemin ucu.
Ha, bir şey olmaz, devam ettiririz.
Aa, burada ucu, neyse takayım.
Şafak.
Lan.
<laughs> Bakabilir miyim?
Sanki orta parmak ya.
<laughs> Ya. Dur dur dur, göstereceğim arkadaşlara.
Arkadaşlar baksanıza, sanki orta parmak kalem. <laughs> Ay, iyi ki arkadaşım kalemiymiş.
Evet, arkadaşımın kalemi. O bana ver. Dur. Olmadı.
Kalem. <laughs> Ha, buradaymış ya.
Bugün iftar zamanı bu arada, değil mi Şafak?
Evet.
Biz de top patlatacağız. Biz top patlatacağız ama hayır, ay patlatacak aslında. Oo, oldu.
Şuraya.
Tamam. Ben yap. Ben
Oo, kalemin ucu hala.
Kalemin ucu hala gitmiyor. Bakayım. Bakayım. Göster.
Bu arada bu şey öldü galiba.
Gel göster. Yok ya, ölme. Neden olsun ya?
Ouch.
Ben yaparım.
Dur. Ouch.
Sen yapamazsın.
Ouch.
Çok çekiyorsun da.
Niye bu barkodu buraya taktın?
Canım istedi.
<laughs> Sen marketçi misin?
Yok. Yapışan şeyi ben öyle yaptım. Arkadaşlar.
Sen bilgisayar mısın? <laughs>
Neden bilgisayar öyle yapmıyor ki?
Bilgisayarı böyle oraya yazıyorsun sonra çekiyor, veriyor ya o.
Tut. Evet, ben de yapıştırdım buraya. Tamam.
Biraz çok zor arkadaşlar. Ha şurası.
Oha. Geldi kalemi. Geldi.
Oha!
Deldim. Deldim kalemi.
Nasıl yaptın onu?
Bir anda attım. Buraya bile gelmiş ya bak.
Yok.
Göster. Buraya.
Dur.
Arkadaşlar deldim kalemi bakın.
Dur.
Hadi göstereceğim. Böyle.
Lan.
Ya biz nasıl oynayacağız? Deldim kalemi bildiğin.
Neyse bir şey olmaz ya.
Hadi bakalım.
Bir de şu içeriye girmiş.
İçeriden bile boyanmış arkadaşlar ya.
Bence de.
Nasıl yapmışım sen de sıra.
Tut şunu.
Deli deli.
Bir de hala kalemin ucu kopmamış. <laughs>
Bakayım. Aha, kopmamış.
Senin gücün ve benim gücüm.
Deldim kalemi bildin ya.
Hadi. Tam ortadan nişan alacağım.
Çok yakın.
Ha, şuraya gel. Bir de şuraya geldi arkadaşlar.
Hı. Bakayım dur.
Buraya ve şuraya.
Buraya. Sen bana yap. Ben nasıl verdiysem büyük bir delik açtım.
Ha, bence de.
Birazdan bitirelim, tamam mı oyunu?
Ya hayır. Oh my gosh.
Neyse. Nasıl?
Nasıl?
O. <laughs> Arkasında bile var ya. Ben arkadaşımın kalemini ne yapmışım?
Kalemin ucu gitmiş.
Yok tamam. Hep bizim ucu bul. Yine tak. Ucu buldum.
Ya o ne ya?
Ben ucu buldum.
Öyle uç mu olur ya? Ha, ya böyle oynayalım ya.
Var ama.
Bir şey olmaz ki.
Tamam.
Al. Sen de.
Ha ben de değil mi?
Evet.
Ben yine de sen. Aa.